Herkese merhaba. Şimdi bugün burada ne yapıyoruz? Ee, onun hakkında bilgi vereyim. Şimdi bu e, görmüş olduğunuz petli alan, yani bir nevi domateslerin ve biberlerin, yani dikilecek sebzelerin üzerine koruma sağlayacağız. Bunlar hem buharlaşmayı engelleyecek hem de daha fazla ısıyla bitkinin büyümesi sağlanacak. Bu amaçla kullana, kullanıla gelen bir yöntem. Biz de bunu uygulamaya çalışıyoruz. Şu an bunların içerisinde domates var. Mesela bir tanesinin içerisini gösterelim. Evet, domates bitkisini buraya dikiyoruz. Böylece doludan, soğuktan, donmadan. Şimdi burada da biberlerimiz var. Biberlere de aynı şeyi uygulayacağız. Ee, biberleri mesela ne yapıyoruz? Onu gösterelim. Şimdi bir tane pet alıyoruz. Peti şunun üzerine geçiriyoruz. Evet. Şu an üzerine geçirmiş olduk. Ve bunu etrafını toprakla besliyoruz. Evet, şu an biberi koruma altına aldık. Ve bu biber burada rahat bir şekilde büyüyecek. Hem ısısını kaybetmeyecek, hem de doluya karşı, soğuğa karşı, dona karşı bir nevi tedbir uygulamış oluyoruz. Aynı şekilde diğer taraftaki biberlere de bunu uygulayacağız. Böyle geçiriyoruz. Böyle geçiriyoruz. Çok basit bir yöntem. Evet. Etrafını toprakla hem çekim yapmak hem de böyle yerleştirmek zor oluyor ama göstermek için size gösterelim. Evet, böyle bunu kapattık. Korumaya aldık. Bu şekilde diğerlerini de yapacağız. Bunun avantajı şu oluyor. Daha erken ürün veriyor ve kök salması bu mevsimde daha fazla oluyor. Toprağın ısısının dokuz on derece gibi bir ısıda olması gerektiğine göre zannederim bu petler bir nevi sera, bunların yetişmesine faydalı olacak. Bunlar içerisinde büyüyünce yerinden alacağız. Bu şekilde bir işlem. Hepinize selamlar, sevgiler, hoşça kalın.